Selam köpekler. Her zaman gibi çok güzel ve çok ilginç videoma hoş geldiniz. Bugün minyatür ev part 1 çekiyorum. O zaman hepinize iyi seyirler. Malzemeler: testere, tahta çubuklar, ipimiz, kalemimiz, beyaz tutkalımız, keski aletlerimiz, bıçağımız. Bunları mandalla da yapabilirsiniz. Ardından zımparamız, zımpara tutacağımız, tahta parçalarımız, uzun çıtalarımız, karton parçamız ve o zaman biz hazırız. Şimdi bir tane evin dış görünüşünü çizeceğiz. Bu arada uyarım yapayım. Büyüklerinize habersiz bu işlemi yapmıyorsunuz. Hemen çizmeye başlayalım. Evet, hemen cetvelimizle bir adet ve ardından da kapı çizeceğim. Şuraya da bir adet. Bu aleti çok dikkatli kullanıyoruz. Büyüklerimize habersiz kullanmıyoruz. Şu şekilde camımızı kestik. Bu arada kartonu asla ama asla yamuk kesmeniz önemli değil. Çünkü daha üstünü kaplayacağız. Aynı şekilde kapıyı da kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar kapıyı bu tahta parçasından yapacağız. Ölçüp. Bir de arkadaşlar pencerelerimizin kenarlarında bu tahtalardan yapacağız. Hatta çubuklarını çöp şişten yapacağız. O zaman hemen kesici aletimizi alıyoruz. Ve buradan hizadan kesmeye başlıyoruz. Şöyle kıralım. Şimdi bunu da hemen ölçüyoruz. Bu şekilde bunu kesiyoruz. Şimdi bunları bu pencerenin yanlarına yapıştırıyoruz. Ardından da bu bildiğimiz çöp şişleri arkadaşlar. Buna pencerelerin kulpları olacak şekilde kesiyoruz hizalayıp. Evet, şu şekilde buradan keselim. Kestiğimiz tahta parçasını güzelce zımparalıyoruz. Güzelce kapımıza göre ayarlıyoruz. Evet. Bu arada çok güzel olacak evimiz. Çok heyecanlıyım. Japon yapıştırıcısıyla küçük bir tokmak yapıştırıyoruz. Tokmağı boncuktan veya puldan yapabiliriz. Bu arada geçen gün yaptığımız bu soba çalışması için de evin mobilyalarını yapıyorum videosunu bekleyiniz. Arkadaşlar evde bulduğunuz malzemelerle rahatlıkça bu işlemi yapabilirsiniz. Mesela bizim tuğla için kullandığımız malzeme bildiğimiz yumurta kabı. Yumurtamız bittiği için bunu alıyoruz. Asla ama asla malzemelerimizi çöpe atmıyoruz ve bunları küçük küçük kesip tuğla olarak kullanıyoruz. Biz bir köy evi yaptığımız için tuğlaları gördüğünüz gibi bu şekilde çapraz çapraz bu şekilde koyuyoruz. Çapraz şekilde. Bir de arkadaşlar şu çıtalarla gördüğünüz gibi böyle kenarlarını koyuyoruz. Koyuyoruz derken bu şekilde diziyoruz ki çerçeve gibi bunu kaplayabilsin.
Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğiz köpüklerim. Güzelce bunları yapıştıracağız. Hepsini böyle dizayn edeceğiz. Yapıştırmak için biz arkadaşlar tutkal kullanacağız. Beyaz tutkalımızı güzelce ilave edeceğiz ve sonra tuğlalarımızı dizmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar cam için kullandığım malzemeleri geçeceğim. İçine arkadaşlar perde olsun diye bir adet tül kullanıyoruz. Şöyle her türlü bir tül olabilir. Bir de arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Cam görüntüsü vermek için böyle bildiğiniz plastik, cam değil plastik parçamızı buraya koyacağız. Şimdi arkadaşlar kurumasını bekliyoruz. Kuruması biraz uzun sürüyor. Part 2'de görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.